Bismillahirrahmanirrahim. Vakfımızın mübarek Ramazan ayı mesajı 2025. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bakara suresi 183. ayet-i kerime. Mübarek Ramazan ayına kavuştunuz. Yüce Allah bu ayda size oruç tutmayı farz kıldı. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları ise kapanır ve şeytanların azgınları bağlanır. Nesai Sıyam. Ömür sermayemizin en büyük zaman dilimi olan bir Ramazan iklimine daha kavuşmanın heyecan ve manevi hazzını yaşıyoruz. Zamanı yaratan ve bereketlendiren, bizi mübarek aylara eriştiren Rabbimize sayısız hamdü sena, alemlere rahmet olan Resuluna salat ve selam olsun. Ramazan ayı dünya meşgalesinde kendisini unutan bize gölgesinde dinlendiğimiz bir ağaç serinliğidir. Ramazan ruhlarımıza nefes veren, yaşadığımız stres ve dünya telaşının içinde bir an durup kendi iç dünyamıza dönmemizi, irkilmemizi, kendimize ve çevremize bakmamızı sağlayan eşsiz bir aydır. Ramazan toparlanmamız ve istikamet bulmamız için bizlere yeni bir can, yeni bir başlangıçlar sunar ve yeni bir nefes getirir. Ramazan, hayatın her güzelliğinin kendisinde neşv-ü nema bulduğu bir ilahi mekteptir. Bir ay boyunca süren yoğunlaştırılmış bir Rabbani eğitimdir Ramazan. Ramazan eğitimi bir malumatlar yığını değildir. Ramazan eğitimi insanın iradesini güçlendirerek kendi özüne doğru yolculuğa çıkan ve eşref-i mahlukat olmasına vesile olan bir eğitimdir. Bu eğitim aynı zamanda bu yoldaki tüm engelleri kaldırma eğitimidir. Ramazan orucu kişiyi heva ve hevesinin tasallutundan çıkararak onu hür kılan bir ibadettir. Bugün insanlığın fıtratından ve yaratılış gayesinden uzaklaştığını ve uzaklaştırıldığını üzülerek görüyoruz. Fıtrat, insanın özüne dönmesi, Rabbinin şemsiyesi altına girerek ilahi mesajla aydınlığa çıkmasıdır. Umulur ki korunasınız sırrınca Ramazan ayının hedeflerinden biri de müminlere kurtuluş reçetesi vererek onları sırat-ı müstakime iletmek, böylelikle onları ebedi mutluluk diyarı cennete götürme adımıdır. Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Kur'an'ın indirilmeye başlandığı aydır. Ramazan ruhlara şifa Kur'an'la daha fazla buluşmaya, onun manevi lezzetini almaya, onunla hayat bulmaya davettir.
Mümin kullar Ramazan ayıyla beraber Kur'an'la daha fazla hemhal olmalıdır. Mümin Kur'an'ın meal ve tefsirini okuyup anlayarak yolunu aydınlatmak, huzura ve mutluluğa ermek için bir meşale gibi Kur'an'ı hayatına taşımalıdır. Ramazan dayanışma ve yardımlaşma zirvesidir. Bu ay bizleri en yakınımızdan başlayarak çevremize ve ümmet coğrafyasına duyarlı olmaya telkin eden bir aydır. Ramazan ayında fitre, infak ve zekatlarımızla müminleri sevindirmeli, nefsimizi cimrilikten kurtararak bu ayı kardeşlerimizle kucaklaşmaya ve onlarla dertleşmeye vesile kılan bir köprü kılmalıyız. Ramazan bir inzivadır. Kulun ruhunu dinlendirmesi, itikafa girerek muhasebe yapma ayıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayı boyunca Hira mağarasında kalır, itikafa girerdi. Geliniz bizler de ruhların adeta şölen yaptığı Ramazan ayında ruhen ve bedenen arınmak için itikafa girerek hem benliğimizi kirlerden arındıralım, hem geçmiş günahlarımıza tevbe ederek geçmişimizin muhasebesini yapalım, İslam coğrafyasındaki acı ve kederleri düşünerek Rabbimizden bize bir çıkış yolu vermesi ve bizlere güç, kuvvet, uhuvvet bahşetmesi adına ona yalvaralım. Bu mübarek Ramazan ayında iftarlarımız birliğimizi, kardeşliğimizi kuvvetlendirsin. Zekat, sadaka ve fitrelerimiz biçare gönüllere giden bir köprü olsun. Bu duygu ve düşüncelerle buruk da olsa karşılayacağımız Ramazan ayının başta Gazze olmak üzere tüm mazlum coğrafyalarda acıların son bulmasına, kardeşlerimizin huzura kavuşmasına vesile olmasını temenni ediyoruz. Cenab-ı Mevla her birimizi bu ayın fadlu kereminden, rahmet ve bereketinden istifade edenlerden eylesin. Peygamber Sevdalıları Vakfı.